16 yaşında bir kız çocuğu, ormanda ve tek başına. Büyücülük suçlamaları yüzünden köyünden dışlanmış ve sürgün edilmiş biri. İsmi Yaga ve kardeşi Zora'nın ruhunun peşinden giderek ilerlemeye ve onu bulunduğu kötü durumlar içerisinden kurtarmaya çalışıyor. Fakat bunları yaparken de kafasındaki sesleri susturamıyor. Her zaman bir iyi bir de kötü taraf vardır. Seçimler hikayenizi yönetir. İyi bir insan olmak mı yoksa kötülüklere hükmetmek mi istersiniz? Seçim sizin. Ama öncesinde videonun destekçisi olarak sizler abone olup like atmayı da unutmayın. İstediğiniz oyun önerileri ya da fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve oyun başlıyor. Aslında baktığınızda Blacktail Aralık 2022'de çıkış yapmıştı ama geçen günlerde indirim haberini görünce incelemek istedim. Bakalım Blacktail nasıl bir oyunmuş? Öncelikle Polonyalı bir stüdyo olan The Parasite tarafından geliştirilmiş. Indie bir yapım olup Parasite'ın ilk oyunu Blacktail. Bundan dolayı birçok optimizasyon problemi, oturmamış vuruş dinamikleri, düzgün görünmeyen kaplamalar ve bozuk renk paleti gibi şeyler beklesem de bence kendi açısından baktığınızda gerçekten tatmin edici olduğunu göstermeyi başardı. Genelde oynayan oyuncular da aynı fikirde olacaklar ki çoğunlukla olumlu değerlendirmeler almış. Fakat bizler de aynı şekilde değerlendirecek miyiz? Aynı zamanda Slav mitolojisinde geçen Baba Yaga'yı konu alan bir oyun. Buraya biraz fazla değinmek istiyorum çünkü oyun içerisinde anlatacağım tarzla ilgili birçok sahne görmek mümkün. Biliyorsunuz ki Baba Yaga belli noktalarda Türk mitolojisinde de geçer. Altay halk inanışında iblis olarak da bilinir. Kötülüğün simgesi ve karanlık güçleri temsil eden gibi anlamları da var. Mitoloji bize Baba Yaga'nın tavuk ayakları olan bir kulübede yaşadığını, süpürgeyle köylerin etrafında uçup evinin etrafındaysa insan kemikleri ve kafataslarının olduğunu söylüyor. Tabi bazı kaynaklarda küçük çocuklarla beslendiğine de değiniliyor. Hatta 3 yetişkin insanın iştahına sahip olduğu falan da söylenir. Baba kelimesi kendisini erkek karakter olarak hissettirse de bizlere aslında kadın bir karakter. Bana kalırsa cadı tasvirine daha çok uyuyor diyebilirim. Şimdi oyunda bunu nasıl kullanmışlar derseniz 16 yaşındaki karakterimizle kardeşimizi aradığımız bir anda oyun başlıyor. Bu Baba Yaga arkadaşlarımızı ve kardeşimizi lanetlemiş ve bizler de o laneti ortadan kaldırmaya çalışıp güçlenerek ilerlemeye çalışıyoruz. Hatta oyunda kardeşimizin silüetini takip ederek ilerlediğimiz sahneler de var. Oyun içerisinde hikayeler bir dış ses tarafından ya da bazı durumlarda karakterinizin kendi ağzından da anlatılabiliyor. Hikaye yerine göre belli noktalarda seçim şansı verse de genel ilerleyişe müdahale etmiyor. Sadece anlatı tarzındaki hikaye kısmında sizleri biraz farklı gösteriyor. İlerleyiş aynı şekilde olması gereken neyse oradan devam ediyor. Genel oynanışına baktığımızdaysa açık dünya hayatta kalma tarzında demişler ama Survivor tarafının çok da baskın olmadığını söylemem gerekli. Açık dünya kısmında da oyun sizleri çok da başıboş bırakmıyor. Ha tabi isterseniz yine ilerleyebilirsiniz keşif tarzında ama başladığınızdaki ana hikaye üzerinden ilerlemek bence daha stabil bir oynanış sunuyor diyebilirim. Bu denli bir oyuna göre optimizasyon ve karakter tasarımları oyunun ilk başlarında gayet de yeterli geldi diyebiliyorum. Çünkü indie oyunların geneline baktığımızda bu yönden bir eksiklik ne yazık ki hissederiz. Bunu iyi şekilde yapanlarsa zaten indie kategorisinde adını duyurup yürüyüp gidiyorlar. Burada da buna benzer bir şekilde güzel düşünülmüş bir konu görebiliyoruz bence. Oynarken arada bir konu bütünlüğünü kaçırsak da seçilmiş olan hikaye bence güzel. Harita tasarımı da güzel olan diğer bir özelliği gibi duruyor.
Açık dünya kısmında gerçekten uğraşmışlar. Gittiğiniz her bir bölgenin temasının farklı olduğunu fark ediyorsunuz. Bazı bölgelerde kısmen karlı bir durum söz konusuyken bazen de bahar temasını görüp kuş sesleriyle oynayabiliyorsunuz. Farklı tarzda tasarlanmış dungeonlardan sisli ormanlara ya da iç karartan bu tarzda yerleri oyunda gayet güzel şekilde tasarlamışlar. Düşman çeşitliliği kısmında bana biraz kendisini tekrar etti gibi geldi ne yazık ki. Farklı bölgelere bile gitmiş olsak benzer tarzda vuruşları ve tip olarak birbirlerini andıran düşmanlar bir yerden sonra her ne kadar açık dünya bile olsa geniş bir platform oyunu havasını hissettirdi. Bu yönden biraz basit bir oyun gibi geldi. Bir de şöyle bir şey var. Karakterinizin kullanabildiği yalnızca ok ve yay var elinde ve bunları hiçbir şekilde geliştiremiyorsunuz. Sadece oyun ilerledikçe ok çeşitleri geliyor size ve o şekilde oynuyorsunuz. Hatta haritada gezinirken sürekli bunun için loot yapmanız gerekli. Durmadan odun toplayıp kuş tüyüyle craftlıyorsunuz. En azından craft sisteminin kolay ve anlık olarak hızlı şekilde yapılabiliyor olması oynanışı hızlandırmış. Bunun zaten yavaş bir şekilde olması savaş sahnelerinde gerçekten sizleri geriye atacak bir durum olurdu. Çünkü başlarda maksimum 9 tane ok yapabiliyorsunuz. Bu da ne yazık ki fightlarda yeterli bir sayı değil bence. Anlık olarak hemen bir şeyleri hazır edip devam etmeniz gerekiyor. Craft ekranında bir de ilave olarak asa yapılabiliyor. O da oyun esnasında kullandığınızda size saldıran düşmanları kendi canı bitip yok olana kadar üzerine çekiyor. Bu da toplu savaşlarda oldukça işinize yarıyor diyebilirim. Çünkü düşmanlar bazen sayıları fazla olduğu için canınızı sıkabiliyorlar. Toplu savaşlarda yay çekmek için zamana ihtiyacınız olduğundan dolayı asa işinize yarıyor. Bir de etrafta sürekli zehirli gaz salan mantarlar var. Bunlar da sizleri sürekli olarak zehirliyorlar. Sağ olsunlar hiç boş geçmiyorlar. Durmadan canınız azalıp duruyor. Bunun için de antidot yapıyorsunuz. Oynarken bir bakmışsınız durmadan her parlayan şeye saldırmaya başlamışsınız. Ama tabi canınızı da en hızlı o şekilde dolduruyorsunuz. Şu mavi otları topladığınızda size can veriyor. İlave olarak harita içerisinde bazı bölgelerde sandıklar var. Bu sandıklarda kimi zaman başıboş duruyorken kimi zaman da yakınında düşmanları spam edip sizleri öldürmeye çalışıyorlar. İçerisinden de karakter yükseltmelerinde kullanılan itemlardan çıkıyor. Ardından mini boss fight'lara gelelim biraz da. Neredeyse bosslar bile aynı demek doğru olacak. Sadece belli noktalarda kaplamalarını değiştirmişler gibi geldi bana. Vuruş dinamikleri bile aynı neredeyse. Hatta bir yerden sonra bu tekrar etme olayı o kadar canını sıkıyor ki insanın. Artık yeter diyorsunuz. Ezberledik artık, tamam şimdi şu olacak şimdi bu olacak gibi. Harita içerisinde bir de ışınlanma tarzında bir olay var. Bu gördüğünüz portalların üzerine ok attığınızda yanına doğrudan ışınlayıveriyor sizleri. Zaten belirli aralıklarla konuldukları için ulaşmanız gereken hedeflerinize hızlı bir şekilde gitmenizi sağlıyor. Buna benzer başka bir şey de lahitler. Ama bunlar için aynı hedef doğruluğu olduğunu söylemek doğru değil. Çünkü haritanın belli noktalarında bulunmasına rağmen bir anda hangisine gideceğinizi seçemeden bir anda gönderiyorlar sizi. Peki ya genel olarak görüşlerim nelerdi? Başlarda çabuk tüketilebilir tarzda tatmin eden bir oyun olarak tercih ettim diyebilirim. Bu anlamda beni çok da üzmedi. Grafikleri ve dünyası güzel düşünülmüş. Ama hikayeden belli noktalarda koptum. Bazı boss fight sonrasında gelen iki boyutlu hikaye anlatım kısmı bana kalırsa herhangi bir şeymiş gibi geldi. Çünkü bir ilerleyiş ya da etap zorluğu yoktu ve fazla uzundu. Bunları göz önüne alınca o kısımlarda fazlasıyla sıkıldım. Boss fight'lar ve düşman çeşitliliği de bir hayli azdı ve birbirini sürekli tekrar ediyor. Craft'ın hızlı ve kolay oluşu oyunu bir yerde akıcı hale getirdi.
Ama ben ne yazık ki farklı bir saldırı mekanizmasının da olmasını beklerdim. Çünkü benim oyun tarzıma pek de hitap etmedi. Fakat firmanın ilk oyunu olmasını da göz önünde bulundurursak o kısımda da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama orada da işin içerisinde biraz fiyat giriyor bence. İndirim olmasaydı 20 dolar kadar bir parayı vermezdim muhtemelen. Ama basit tarzda yapılmış ve oturup fazla kafa yormadan anlık olarak hikayeli bir oyun beklentisi olanları mutlu edecektir diye düşünüyorum. Sizlerden oynayan var mı? Blacktail sizce nasıl bir oyun olmuş? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.